Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizinle çikolata kasesi yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi içine su koyduk. Suyun üzerine e, süzgeç koydum. Süzgecin üzerinde şöyle küçük bir tabak var. Tabağın üzerine şimdi şöyle göstereyim. Şu kadar damla çikolatası ekliyorum. Hatta e, iki tane yapacağımız için e, biraz daha ekleyelim. Şu kadar e, neredeyse e, kabının yarısını kadar, yani çeyreğe kadar koyuyoruz. Şimdi bunu güzelce eritiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çikolatamızı erittik. Damla çikolatasını erittik. Ee, şimdi balonlarımızı güzelce yıkıyoruz. Balonunuzu böyle küçük bir balon alırsanız e, sizin için daha iyi olur. E, şimdi erittiğimiz çikolatayı balona sürüyoruz. Evet arkadaşlar, e, balonumuza sürdük. E, balonumuza sürdükten sonra e, daha sonra koyacağım e, yağlı kağıdın üzerine de sürüyoruz çikolatamızı. E, bu artık şey olacak. E, tabağın altlığı gibi bir şey olacak. Yani kasenin altı olacak. Buraya sürdüğümüz.
Evet. Oraya da sürdükten sonra şöyle üzerine koyuyoruz. Evet. Daha sonra ikinci, ben iki tane balon yaptığım için ikincisini de sürmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, çikolata kase, çikolata kaselerimiz hazır. Evet arkadaşlar, e, balonun üzerine sürdüğümüz çikolata kaseleri e, buzdolabına koyuyoruz ve buzdolabında e, bir saat ya da bir buçuk saat donduktan sonra geri çıkartacağız. Evet arkadaşlar, balonlarımızı e, buzdolabından çıkarttık. E, çikolatalarımız donmuş. E, şimdi balonları e, çikolatadan ayırmamız gerekiyor. E, şimdi şu yukarıdan e, asılıyoruz. Asıldıktan sonra şurayı hafifçe kesiyoruz. Evet. Kestik. Ve şimdi balonumuzu indiriyoruz. Evet. Balonu indirdikten sonra evet arkadaşlar, iki saat oldu. E, hala çikolata donmamış tam olarak. E, şimdi bunu tekrar yine buzdolabına koy-, koyacağım. Daha sonra yine çekeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi buzdolabından balonları çıkarttım. Ee, daha önceki koyduğum, e, daha önceki çektiğim balonlar e, ikinci sefer buzdolabına koyduğum için patladı. Onun için yeni bir tane daha yaptım sizin için. Ee, şimdi bunları e, ben şunu dene çıkarttım bir tanesini. Ee, bunu az yapmıştım. Şu şöyle oldu. Şimdi ikincisini sizin önünüzde çıkartacağım. Bunu hafifçe şöyle asıla asıla ve patladı zaten gördüğünüz gibi. Daha sonra bu içindekini de şöyle çıkartıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bir tane daha kasemiz şöyle oldu. Bunları e, misafirlerinize ya da kendinizin kendinize e, içine dondurma koyabilirsiniz. Dondurma ilk önce yersiniz. Dondurma yedikten sonra e, çikolatayı da yiyebilirsiniz. İsterseniz meyve koyabilirsiniz. Meyveyi yedikten sonra da e, yine üstü, üzerine e, çikolata da yiyebilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.